Arkadaşlar, ben Tazi. Bu benim kanalımın ilk videosu. Bugün sizlerle birlikte Standoff 2'de 20 kill yapmaya çalışacağız. Daha fazla konuşmadan hadi videomuza başlayalım. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Ölüm ananı konuşamadım. Takım ölüm maçı açacağım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, bu kanalımın ilk videosu olduğu için muhtemelen çok fazla izlenmeyecek. O yüzden yorumlarınızı, beğenilerinizi ve abonelerinizi eksik görmezseniz çok sevinirim. Sizin sayenizde büyümeye çalışacağım. Biraz da hastayım, kusura bakmayın. Arkadan gürültü geliyor mu bilmiyorum. Aile evinde yaşıyorum. Çok ses de olabilir, hiç ses de olmayabilir. Bunun için şimdiden özür dilerim. <clears throat> Oyun başladı. Ben şimdiden bir sevdiğim bir silah olan ananı. Öldüm şimdiden. Neyse. Kilimizi hemen alırız. <clears throat> Ben biraz kötü oynarım bu oyunu ya. Kafayı tam tutturamayınca sıkıntı oluyor. Bak, görüyor musun? Nişan almadan kafayı tutturmaya özen göstereceksin. Onun için de çoğunlukla keskin nişancı kullanacaksın. Tabi yakın mesafeden tavsiye edilmeyen bir şeydir bu. Ayrı konu. Mesela şurada sıkıntı. Görüyorsun. Burada sıkıntı biraz keskin nişancı. Ne ile oynasam iyi oynarım. Keleş alayım. Kalashnikov. Gireyim direkt. Hatta pussam mı acaba? Yok ya. Gerek yok. Aa. Tabii bunlar daha önce oynadıkları için biraz uzmanlar ya. Benim bu oyunu önce uzmanlaşıp oynamam lazım. Aha, bir kill oldu. <clears throat> Bir kill aldım dedik, direkt öldük yahu. Ama keleş güzel yani, sekmiyormuş.
Şu iki. Hedefimiz 20 kill bu arada. Tekrardan hatırlatayım. Tamam. 3 oldu bu. Kendi takım arkadaşımmış. Ya da başkası almış o kill'i, bilmiyorum. Ama 3 şimdiye kadar 3 yapabildik. Bu çok kötü ya. Şu sayılara da bakmıyoruz amına. Oo, 4. Çok iyi. Can yenilemesi sıkıntı canım, böyle kalıyor. Oo. Çok iyi, 5 yaptık. Benden beklenmedik bir şey bu. Neyse, maçımıza devam edelim. Acaba buradan mı devam etsem maçıma? Bu arada biraz kasmalar oluyor. Kusura bakmayın onun için. Telefonum Redmi 12, o yüzden biraz kasma normal. Videodayım ya, o yüzden. <clears throat> Ay şeyim, bu hastalık geçmeyecek ya. Şu an bok gibi sesim var ve bu sesle video çekiyorum. Neyin kafasıysa. Aldım. Kesin yukarıda vardır. Yukarıyı illa kontrolden. Uuu. Benden beklenmedik davranışlar. Sakin ol kovboy, nazar değmesin. Öldüm. 7 kill yapmışız bu arada. Çok iyi. <clears throat> Şu kafa hizası tam. Ay, arkaladı ya. Neyse. Hadi oğlum tazın. Bu arada bu kanalda sadece bu videolarda çekmeyeceğim. Daha isteğinize bağlı daha değişik videolar da çekebilirim. Her an aynı videoda da kalabilirim. Tabii ne isterseniz. <clears throat> Ki ben bu oyunda biraz bot olduğum için 20 kill'i ilk maçta yapacağım. Biraz hayalperestlik. Zaten adamlar da kazandı. 41 yaptılar. Çok kötü. Uuu adamlar çok iyi yendi bizi ya. Neyse, ellerine sağlık. Dediğim gibi ben sadece bu oyunları oynamayacağım arkadaşlar. Arada bir League of Legends, yani Wild Rift ya da <clears throat> Roblox'ta oynayabilirim. İsteğinize bağlı ya da birçok oyun oynayabilirim. İşte Minecraft var. GTA San Andreas'ta çekebilirim isterseniz. Yani böyle devam eder. İstediğiniz oyunu önerebilirsiniz. Oynayabilirim. Kanalım ilk videosu olduğu için pek fazla abonem yok. Hatta hiç abonem yok. Ama benim için yorumlar önemli. Niye ben bunu geç konuşarak anlattım bilmiyorum. Çünkü yorumlar sayesinde etkileşim kazanıyorum ve daha fazla kişinin önüne çıkıyorum. Daha fazla kişinin önüne çıkarsam daha fazla abonem olur. Ve bu beni çok mutlu eder. <clears throat> Hiç vakit kaybetmeden oyuna başlayalım. Şahsen 20 kill yapmam gerek. Yeni cadılar var ya ama güncellemesi de geliyor. <clears throat> Bu arada şimdiden 29 Ekim bayramınız kutlu olsun. Türkiye 102 yaşına girdi. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı içtenlikle kutluyorum. <clears throat> Evet, hemen istediğimiz birkaç silahımızı alalım. Kalashnikov alacağım. Kalashnikov'u seçmemin sebebi sekmeden akıcı şekilde mermi ateşlemesi. Düşmanda kask ya da kalkan olmazsa bile Kalashnikov indirebiliyor. Ama şimdilik bunu aldım. Bunu niye aldım bilmiyorum. Bu oyunda her zaman dolu mermi lazım. Bir mermiyle bile kill alabilirsiniz ama dolu mermi her zaman iş görür. Haydi be. <clears throat> Kalashnikov'umuzu alalım. <clears throat> Boğazımdan dolayı özür dilerim. Dediğim gibi son zamanda hastayım. O yüzden. Hayda, ben burada çoktan ölmüşüm.
Ah, adam ikimizi aldı be. Bir kere de farklı yerden girelim. Uy, güzel oynadık. Şimdiye kadar 4 kill yapmışız. Bu bizim için çok iyi. Şöyle bir şey denemek istiyorum. Ben normalde dürbünlü silahlarda bu oyunda çok iyiyim. Çünkü dürbünlü silahlardan nişan almam daha iyi. Bu video 20 kill olmadan kapanmayacak. Ki yapabilirsek. Eğer video 20 dakikayı geçerse mecburi kapatmak zorundayım. Çünkü çok fazla sürecek 20 dakikada, editlemesi uzun. Ben 20 kill olmadan bırakmayı düşünmüyorum. Bir saniye. Bu hadi be. Ah, bir yandan haritaya bakıp bir yandan da onların yanına gitmek çok zor, gerçekten zor. Killerimi hep çalıyorlar ama. Bu da beni üzüyor. Ama orayı ben almıştım. Oo, 5 yaptım. Çok güzel. Heyecan verici killer. 5'te kalmak istemiyorum lütfen. Kill alayım biraz. Evet, 6. Bir yandan haritaya bakıp bir yandan oyunu oynamak çok zor. Oo, çok iyi. 8 kill. Dünyanın en iyi oyuncusu gibi hissettim yani 8 kill yapınca. Fark ettim de flashback ya da bomba niye kullanmıyorum ki ben? Ah, onu al.
Bu eli gene onlar kazandı. Çok iyi kill topluyorlar. 51 kill fena değil. Ah, şimdiden 11 killim. Doğar doğmaz öldüm. Haksızlık. Gir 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 gir. Ya 12 kill topladım ama maçın şimdi bitmesini istemiyorum. Çok az kalmıştı. 13 dakika olmuş şimdiden. Dediğim gibi 20 dakika olursa kapatmak zorundayım çünkü bunu editlemesi çok zor oluyor ve editlemede sıkıntı yok. Bunu herkes bilir. Ama hani nasıl desem, editledikten sonra videoyu indirmek çok sıkıntı ya. Çok bekletiyor. CapCut kullanıyorum videoları editlerken. O yüzden direkt çıkış yapmayacağım. Direkt oyun Yandes diye bir harita işaret ettim. Oradan gireceğim. Bir de bunu editlemesi zor oluyor. Daha doğrusu editlemesi zor değil de geri yüklemesi zor oluyor. Geri yükleyince bir saatlik gidiyor zaten. YouTube'a yüklemesi zaten, YouTube'a yüklemek başlı başına bir zorluk. En fazla sabah yükleniyor. Mesela akşam mı yüklesem? Şu an akşam, belki sen bu videoyu sabah izlersin ya da başka bir zaman. Bilmiyorum yani. YouTube sıkıntı. Aa, bir kere de teröristli oynayayım hadi bakayım. Güzel bir silah aldım. Ama haksızlık. Neyse. Direkt geçiş mi yapsam acaba? İlk kilim hayırlı uğurlu olsun. Evet. <laughs> Güzeldi. Rakiplerimiz gerçekten zorlayıcı ve iyi oyuncular.
Ah, elim alışmış. Sürekli dürbüne tıklıyorum. Ah, neden bu silaha geçtim? İstediğim silahı seçebiliyorduk, doğru ya. Keleşnikov'uma geçeyim. Ah, ben kaç kill yaptım bu arada hiç saymıyordum. Ah, ekranda gözükmüyorum. Dur bir kill yapayım da hangisi benim merak ettim. Ah, profilim gözükmüyor ekranda. Neden? Ah, gördüm şimdi 6 kill yapmışım. Kendimi gördüm ya. Karşı takıma gönderilmiş gibi. Oo, 7. <laughs> Gene kaybedeceğim gibi. Gene 20 kill yapamayacağım. Ve bu oyundan çıkacağım gibi. Şuradan bir kafa gelsin. Ne güzel olur be. Ama yok, bizde o şans yok. Hadi be, şuradan. <laughs> Sıktım ama. 8 9 10. Çok iyi. Bir 10 daha. Bir 10 daha be. Ya bir 10 daha yapsam. Şu an çok istiyorum bir 10 daha yapmak ya. Mermiler boşa harcanmasın beyler. 12 dakika. Bu 2 dakikada bir 10 daha yapmak istiyorum. Bunun için ağır bir silah seçmek istiyorum. Ve bir 10 daha yapmayı gönlüm kadar istiyorum. Ama bu imkansız. Şimdiden 18 dakika olmuş bile. Ha, ekranı döndüremiyorum. Çok eziyim. 13 yapmışım. Bu dakikadan sonra çeviremem ki.
14. Bu dakikadan sonra çevirmem imkansız. O yüzden pes mi etsem acaba, zaten çok. 15. 16. 17. 17 yaptım. Hadi be, son 3 kilim lazım. Ha, o 3 kili yapmam biraz zor o. Ha. Arkadaşlar süre de çok gitti yani. Söylemeliyim ki. O yüzden 17 kill'de bitireyim ben bu maçı. Bilmiyorum yani. Süre de çok oldu. 20'yi geçtik. O yüzden 11 kill'le bitirmek zorundayım. 18 oldu. Ha. Neyse, GG diyelim paşam. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Sevgiler, saygılar. Tekrardan görüşmek üzere.